Merhaba arkadaşlar. Ee, Oyun Dedikodusu kanalına hoş geldiniz. Bugün bir önceki video Agario birinci bölümde gösterdiğim gibi Texture Pack'i şimdi göstereceğim size. Ee, ama Block Launcher'da indirmeniz gerekiyor eğer Texture Pack'i indirmek istiyorsanız. Browse Texture deyin. Heh, burada istediğiniz Texture Pack var. Yeniler gelmiş mesela falan. Ee, Halo Texture Pack'i Iron Man. Bir de DayZ var, ben onu kullanıyorum. Dota. Hepsi var. Mesela DayZ'de e, şey bıçak gözükmüyor. Yani neydi onun adı? Ha, kılıç gözükmüyor. Hmm, Halo var. Ben Halo'yu yapayım. Halo doğru. Ben çünkü telefonda yer olmadığı için siliyorum yani. O yüzden. Hemen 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 hemen. Hadi ya. Çok çok çok. Import'ta. Tamam. Kapat, kapat, kapat. Hmm. Block Launcher'a giriyoruz. Hadi, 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 hadi. Aynen, aynen, aynen. Tıklıyorsunuz. Yani yapamayanlar olmuşsa diye belki indirip de yapamayan. Ben hemen size gösteriyorum. Launcher Options diyeceğiz. Burada Texture Pack var. Ona tıklıyorsunuz. On off yapmıyorsunuz. Select. Oradan Download yapalım. Download'ı Halo Zip var işte. Koyun. Şu an aktif. Arkadaşlar. Ben kapattım yanlışlıkla. Geri tuşuna bassam olacaktı. Oldu mu bir bakalım hemen. Oldu mu? Bakın durduruluyor işte. Aa, şu nedir ya? Bir basıyorum bu çıkıyor. Lan bir git. Arkadaşlar hemen hızlıca göstereyim. Birazcık kasıyor sadece. Açıl.
Of. Olmadı hadi. Yapabilirsin Block Launcher. Hadi oğlum. Of. Oldu. Oldu oldu. Tıkla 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 oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oldu. Hmm, benim açtığımı göstereyim işte. Bak yine gördünüz mü arkadaşlar? Ben ne dedim size? Öyle oldu. Taşlar şöyle. Eski videodan bakabilirsiniz, karşılaştırabilirsiniz. Arkadaşlar. Gördüğünüz iyi oldu. Arkadaşlar. Oo, kapı şekil. Her şey şekil, görüyor musunuz mu? Arka dizmiş. Her şey değişik. Arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Şimdi Kadir size bir şey diyecekti. Hemen desin. Tekstür pek diyecektim bir tane.
Bir tane tekstür pek var. Her yer kara oluyor. Doruk bak, bir tane mod buldum. Altın elma.
Ha, evet arkadaşlar, bakın ben Kadir'le onu çekeceğiz işte bir dahaki videomuzda. O mods dediğim ama ben yapamayacağım mods'u. Şey, sevgili modunda da yapabiliriz. Ben yapamıyorum. Kadir yaptığı için Kadir yapacak. Hadi arkadaşlar, belki ben videoyu çekmem, o çeker. Ya da ikimiz de çekeriz. Hadi arkadaşlar, sağlıcakla kalın. Minecraft ev Bekmezci ile bakın Minecraft ev arada space var, Bekmezci yazın. Abone olun ona. Bana da abone olun. Görüşürüz. Kapattım videoyu.